Bilin ki yenilerini yaratırız ve gelecek zaman diliminde de bu korkuyla alakalı değişik senaryoları yaşar ve başımıza gelir. Yapacağımız şey su. Başınızı çevirin. Odağınızı ondan çekin. Neye odaklanın? O düşüncenin olmadığı, sadece sizi mutlu eden, sizi neşelendiren, gelecekte yaşayıp da sizi huzurlu, mutlu kılacak, sevgi dolu, huzur dolu düşüncelere odaklanın. Zaman içinde göreceksiniz ki korktuğunuz şeyler yavaş yavaş yok olacak. Mutlu olduğunuz, istediğiniz şeyler oluşmaya başlayacak. Bu bir zaman alır. Ancak bunu olağan düşünceniz, olağan hayatınız haline getirdiğinizde göreceksiniz ki ardı ardına her mutluluk yeni mutluluk, her neşe yeni neşe ve hep yapıcı, sevgi dolu, huzur dolu hayat dilimleri ve anları yaşamaya devam edeceksiniz. Buradan sonra ödüller daha da artarak gelecek. Daha da keyifli, neşeli bir hayat süreceksiniz. Bu ne yapacak? Etrafınızda bulunan her şeye yansıyacak. İnsanlara yansıyacak, doğaya yansıyacak, binalara yansıyacak, her şeye. Çünkü her şey bir bilinçtir. Sadece yapmanız gereken odağınızı çevirmek. Bunu yapın. Evet.
Dediğim gibi birçok dostlarımız hoş geldin demişler. Bir de neden bu kadar çok ara verdiğini soruyorlar. Bir de isimleri ben tek tek okumuyorum. Nasıl olsa sen sonra bakacaksın.
Hı hı.
Gizem Ürek, hoş geldin Aşkın abi. Özür dilerim, zihnimin kölesi olmuştum. Öğretimi aldım. Bahar Bahar, manifesto yapmak olmuş gibi yaşamak nasıl etki eder?
Zaten yapmamız gereken odur. Bu yazılarımda da paylaşıyorum. Hayal kurmaktan vazgeçmeyin. Bugün paylaştığım yazımda da onu söyledim. Olmuş gibi davranmak sizin bedeninizdeki bütün kimyasalları harekete geçirir. Ve bedeniniz onu yaşamak üzere hazırlığa başlar. Dolayısıyla kendi içinizdeki saf enerji içinizden dışarıya doğru ilk önce kendi bedeninizdeki hücresel yapı, atomik yapı hepsini etkiler ve hepsinin titreşimi o saf enerjinin muazzam gücüyle dolmaya başlar. Bu titreşim aura alanı dediğimiz bedenimizin etrafında dışarıya doğru yayılan alanın gücünü ve mesafesini, yani kapsama alanını genişletmeye başlar. Dolayısıyla sizin buradaki hayal etme gücünüz, kesinliğiniz ve netliğiniz o olayın olma sürecini kısa, kısa tutmaya sağlar. Neden? Bazıları der ki ya ben 10 senedir hayal kuruyorum, olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü emin değil. Yani bir yere kadar geliyor, bir noktada diyor ki yok ya ben bunu yapamam. Bu olmaz, mümkün değil, olağanüstü, mucize dışı bir şey. Yani benim erişmem çok zor dediği noktada o zamanı uzatıyor. Tekrar hayal kuruyor. Yine üzerinde odaklanıyor ama odağı kayıyor ve tekrar uzatıyor. Ama Sizin netliğiniz, kesinliğiniz o olayın olma sürecini kısaltacak. İşte anda yaşamak, anda yaşama noktasına geldiğinizde artık uzun süre hayal kurmanıza bile gerek kalmayacak. Sadece onu düşünmeniz ve o niyeti oraya koymanız. Tek nokta atış. 12'den vurursunuz. Ve o o anda olur. Çok kısa zamanda olur. İlk zaman şaşırırsınız. Ondan sonra alışırsınız. Olağan düşünceniz haline geldiğinde o sizin olağan yaşantınız haline gelir. Artık şaşırmaz. Sadece geleni anda olduğu gibi yaşar ve onun keyfini çıkarırsınız. Evet.
Behzat U, Aşkın Bey merhaba. Kuantum hayal gücü isteklerimizi yaratmak için nasıl kullanabiliriz? Teşekkürler.
Sadece odaklanarak, az önce verdim o cevabı. İstediğiniz şeye odaklanın. Ama hiçbir tereddüt, hiçbir acaba, hiçbir kuşkuya varmayın. Bir örnek vereyim. Bir yelkenli hayal ediyorsunuz. Diyorsunuz ki benim bir yelkenlim olsun. Alayım şöyle denizlere açılayım. Şöyle güzel koyları dolaşayım. Çok güzel. Bakın hemen bütün bedenimiz o tepkimeyi verdi. O anda diyorsunuz ki bir dakika ya. Ben marinanın önüne geldim. Güvenlik beni içeriye almadı. Kıyafetimi bile beğenmedi. Orada zengin insanlar var. Ben giremiyorum. Hayır. İşte orada biter. Şunu yapın. Orada sizin tekneniz varmış gibi bakın. Ve o tekneye binin. Onunla gezin. Onu yaparken sağdan soldan sizi yolunuzdan çevirecek bir sürü etki gelecek. Diyecekler ki o pahalı, o masraflı. Sen kaç para kazanıyorsun ki onu alacaksın? Önce karnını doyur vesaire. Bakın bunlar sizi yolunuzdan çeviren güdülemelerdir. Kimseyi dinlemeyin. Net ve emin olun. Bilin ki siz tam net olduğunuzda onu aldığınızı ve onunla gezdiğinizi, onu keyifle yaşadığınızı hissettiğiniz anda koşullar kendiliğinden oluşacaktır. Herkese göre koşullar değişir. Kimine piyangodan para çıkar. Kimine o anda bir iş teklifi gelir. Kimisi o anda aklına bir fikir gelir, yeni bir şey icat eder, oradan büyük para kazanır vesaire vesaire. Yani koşullar kendiliğinden oluşacaktır. Ve sadece anı yaşayarak bu koşulların tadını çıkararak gittiğinizde bir gün bir bakacaksınız o yelkenliyle seyir ediyorsunuz. Yelkenleri açmışsınız, o rüzgarın hissini, içinizden geçişini, o denizin hışırtısını hissedeceksiniz. Aslında çok basit. Basit olmayan tarafı bunun olabileceğine inanmamaktır. İnanın, bilin ve yürüyün. Kesin ve net şekilde olacak.
Salih Şimşek, korku, endişe ve elhamdan nasıl kurtulabilirim hocam?
Odağınızı oradan çekmeniz gerekiyor. Şöyle düşünün.
Yolda yürümekten bahsettik. Çukura düşüp ayağımızı, kolumuzu, bir yerimizi yaralamaktan bahsettik. Siz bu endişeyle yaşadığınız sürece zaten bunlar sizin başınızdan eksik olmayacak. Peki, bunu düşünerek illaki düşüp bir yerinize bir şey gelecekse, düşünmeyince de gelmeyecekse neden ısrar ediyoruz ki? Korkusuzca yürüyün bakalım bir gün sokakta. İnanın bedeniniz ona odaklanmadığınız için o çukur geldiğinde siz farkında olmadan ayağınız bir adım ileriye atacak. Sağından geçecek, solundan geçecek ama bir şekilde geçecek. Ve odağınızdan onu çıkardığınızda artık düşüncelerinizde o korkuya yer vermediğinizde, yani istediğiniz şeylere odaklandığınızda, istemediklerinize değil bakın. Eğer zihniniz tekrar giderse, ki gidecek, çünkü korku çok fazla çekici kuvvete sahiptir. Sürekli oraya gittiğinde şunu bilin, şunu hatırlayın. Bir dakika ya, ben odağımı çekmeliyim. Çevirin. Kendinize bir oyun haline getirin bunu. Onu fark ettiğiniz anda odağınızı çevirdiğinizde gülümseyin. Bu sizin ödülünüz olsun. Ben bunu yıllarca yaptım. En zor şartlarda bile yaptım. Ve insanlar bana bakıp deli mi acaba diye değişik değişik konuşmalar yaparlardı. Yadırgarlardı. Hiç onları dinlemedim. Kendi kendime gülümsüyordum. Yakaladım seni. Zihnimle oyun oynuyordum. Yakaladığımda çeviriyordum ve gülümsüyordum. Bir zaman sonra <laughs> baktım ki artık gülümsemiyorum. Çünkü odağım istemediklerim artık gitmiyor. Sadece istediğim şeyler üzerinde odaklanıyorum. Ve acaba demiyorum. Bu nasıl olur? O beni ilgilendirmiyor. Nasıllar? Kuantum alandaki gözlemci etkisinin işi. Ve ben bu niyeti koyduğumda, bu tutumla hareket ettiğimde biliyorum ki koşulları oluşturuyor ve karşıma çıkarıyor. Ve bu hep böyle oldu. İnanın bana böyle oldu. Bunları neden anlatıyorum? Biliyorum. Nereden biliyorum? Yaşadım. Hala da yaşıyorum. Ve istiyorum ki bütün insanlık bunu yaşasın. Kim olduğunu bilsin. Kendini bilsin. Ve bunu yaptığımızda ne olacak? Dünya cennet olacak. Neden? Huzur, neşe, mutluluk, sevinç, iyi düşüncelerin, güzel düşüncelerin olduğu bir bireyler topluluğunun yaratımlarını düşünsenize, cennet. Ve herkes cenneti yaşayacak. Dolayısıyla ne olacak? Genetik mirasımız olan çocuklarımıza bu genetik formu aktardığımızda onlar doğduğunda cennet alemine doğacaklar. Ve o cenneti yaşar bulacakları için artık onların kafasında, zihninde, yaşamında korku, kaygı, endişe olmayacak. Çünkü hep güzelliklerle yaşayacaklar. Evet.
Moraz, abi merhaba, içimden bir ses ABD'ye git, fizik dalında kuantum.